SADAT Savunma Gayri Nizami Harp Eğitim Paketi. Kara Kuvvetleri için Eğitim Paketleri, Kara Harekatı Kurs Paketi, Keskin Nişancılık Kurs Paketi, Özel Görev Nişancılığı Kurs Paketi, Koruma Kurs Paketi, Tahrip Kurs Paketi, Gayri Nizami Harp Kurs Paketi, Meskun Mahal Operasyonları Kurs Paketi, Teker Muharebe Kurs Paketi, Topçu ve Havan İleri Gözetleyicilik Kurs Paketi, Tank Avcılığı Kurs Paketi. Kara Kuvvetleri için örnek eğitim paketlerimizi incelemek için web sitemizi ziyaret ediniz. Eğitimlerimiz örnek eğitim paketlerimizle sınırlı değildir. Gayri Nizami Harp Kurs Paketi. Düşman işgaline uğrayan ülkelerin silahlı kuvvetleri esaret altına düştüğünde vatanın kurtuluşu için sivil halkın düşman unsurlarla mücadele etmesi gerekir. Bu topyekün mücadele durumuna gayri nizami harp ismi verilir. Silahlı kuvvetler barış zamanında gayri nizami harp dönemi için planlama ve eğitim faaliyetleri yürütür. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkelerin topyekün savunma organizasyonu ihtiyacı olarak ortaya çıkacak gayri nizami harp teşkilatlanması ve bu teşkilatın unsurlarının pusu, baskın, yol kapaması, tahrip, sabotaj ve kurtarma kaçırma harekatları ile bu harekatlara karşı koyma faaliyetlerinin eğitimini verir. Eğitim konuları: Gayri nizami harp kursunda çeşitli silahlar, helikopter, sürat botu, elektronik simülasyon kiti, ilk yardım simülasyon kiti, deniz mayınları gibi araç ve gereçler kullanılarak gayri nizami harp harekatına yönelik teşkilatlanma, istihbarat, mukavemet harekatı, gerilla harekatı, kurtarma kaçırma harekatı, özel kuvvetler harekatı, gizli deniz harekatı, hava harekatı, psikolojik harp harekatı, muhabere ve muhabere emniyeti, lojistik, gayri nizami harp kuvvetlerine karşı harekat, gayri nizami harpta liderlik, gayri nizami harpta ilk yardım. Başlangıç yeterlilik kriterleri. Kursun takip edilebilmesi için kursiyerlerin bazı eğitimlerden geçmiş ve bu eğitimler sonucunda belirli yetenekleri kazanmış olması gerekmektedir. Bunlar asgari olarak temel askerlik kural ve tekniklerinin bilinmesi, yirmi kilo sırt çantası ile yedi bin iki yüz metre mesafenin elli iki dakikanın altında tamamlanması, tabanca ve piyade tüfeği atışlarında yüzde altmış başarı sağlanması, yüz elli metre mesafenin altı dakika içerisinde serbest yüzerek tamamlanmasıdır. Yapılacak test ve değerlendirmede başarı gösteren kursiyerler gayri nizami harp kursuna kabul edilir.
Eğitim sonunda kazanılacak kabiliyetler. Kursiyerler gayri nizami harp kursları sonucunda başta psikolojik harp ve harekat olmak üzere sabotaj, baskın, pusu, tahrip, suikast, kurtarma ve kaçırma, tedhiş imkan ve kabiliyetine ulaştırılır ve yapılacak test ve değerlendirmede başarılı olanlara gayri nizami harp uzmanlığı sertifikası verilir. Kursun süresi. Gayri nizami harp eğitimleri teorik, pratik ve simülasyon eğitimleri olarak toplam on altı haftalık bir programdan oluşmaktadır. Kurslarımıza kimler katılabilir? Tüm eğitim ve danışmanlık hizmetlerimiz dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetleri ve polis teşkilatlarına mahsustur. Eğitimlerimize bireysel katılım mümkün değildir.